İşletmeler neden dijitalleşmeli? Bir işletme için dijitalleşmek neden önemlidir? İnsanların internete bağlı cihazları yüksek oran tüketmesi satın alma davranışlarında değiştiği anlamına geliyor. Bu nedenle her işletmenin dijital alanda varlık göstermesi gerçekten çok önemlidir. Bir işletmenin sahip olabileceği bazı faydaları vardır. En önemlilerinden birkaçını sizlerden sizlere bahsedeceğim. Ürünlerinizin ve hizmetlerinizin satışlarını arttırabilir, işletmenizin görünürlüğünü arttırabilir, işletmenizin marka imajını geliştirebilir, işletmeye daha fazla erişilebilirlik sağlayabilir, topluluklar inşa edebilir ve müşteri sadakati sağlayabilirsiniz. Pandemi ile birlikte biliyorsunuz ki dijital platformlarda bir dönüm noktası oldu ve Hootsuite'in yapmış olduğu araştırmaya göre o yıldan itibaren bir kullanıcı günde ortalama yedi saate yakın internet kullandığı tespit edildi. Bu Türkiye için de sekiz saate yakın bir süre. Birçoğu artık biliyorsunuz dijital ortamlarda yaşıyor ve işletmemizin her kullanıcıya daha yakın olma fırsatını neden kaçıralım diyoruz. İşletmenizin marka imajını güçlendirin ve geliştirin. Markamız için bir sosyal kanalımızın olması bu platformu kullanan kişilerin de işletmemizi daha yakından tanımasını sağlayacaktır. Buna bir de onların ilgi alanlarına yanıt veren içerikler sunduğumuzda da biz de daha çok ilgilenmelerini sağlayabiliriz. Şunu hiçbir zaman unutmamakta fayda var. Hedef kitleniz neredeyse siz de o sosyal kanallarda bulunmalısınız. Sektörünüz neyse, hedef kitlemiz hangi sosyal kanallarda ise biz de orada olmalıyız. Aynı zamanda marka imajımızı güçlendirmek istiyorsak da ürün ve hizmetlerimizi tanıtmak için içerik yayınlamakla kalmayacak. Aynı zamanda onlarla etkileşime girmemiz gerekiyor. Olumlu ve hızlı bir yanıtla kitlemizle yakın bir ilişki kurduğumuzda bu da bize uzun vadede dönüşüm açısından daha verim, daha fazla verimlilik sağlayacaktır. İşletmeye daha fazla erişilebilirlik sağlayın. Bir işletme dijitalde olduğunda çeşitli sosyal kanallarda olabilir. Orada bulunan ürünlerimizin yanı sıra kullanıcılarımızın aradığı belirti, belirli ayrıntıları da duyurabiliriz. Satın alma ya da yeniden satın alma erişimi konusunda fiziksel bir işlemin ötesine bakmalıyız. Şu anda örnek vermek gerekirse WhatsApp üzerinden sipariş verebiliyorsunuz. Ayrıca bazı dijital platformların da izin verdiği basit Q R kodlarla da işlem yapabiliyoruz. Dijitalin içinde olmak sosyal ağların ötesine geçmektir. Dijitalde olmak her bir kullanıcı ile satın alma sürecini kolaylaştırmak ve onlara daha hızlı ödeme yapabilmeleri için daha fazla olanak sunmaktır. Daha fazla müşteri kaybetmeyin.
Evet. Son maddemiz ise dijital bir planlama oluşturun. Hedef kitlenizi iyi belirleyin ve onlara özel bir pazarlama stratejisi oluşturun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Instagram üzerinden, YouTube üzerinden beni takip edebilirsiniz. Bu ve buna benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız sizlerden ricam YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.